Sonuç dx bölü dt ax şeklinde verilen bir diferansiyel denkleme e, sistemine bir göz atalım. Bunu nasıl göstermiştik? Bunu biraz önce x eşittir x üssü eşittir a bir bir x artı a bir iki y, y üssü eşittir a iki bir x artı a iki iki y idi. Bunu matris formunda gösterecek olsak e, x, x ve y x'i göstersin. Dolayısıyla dx bölü dt eşittir a çarpı x ile gösteriyorduk. Bu tabii ki büyük x. Buradaki a bir bir, a bir iki, a iki bir ve a iki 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 ise katsayılar matrisini veriyordu. Yani a bir bir, a bir iki, a iki bir, a iki iki şeklinde katsayılar matrisini veriyordu. ikiye iki olduğunu varsayalım. iki çarpı iki sütunu, çünkü iki tane diferansiyel denklemden oluşuyor. Determinantın sıfırdan farklı olduğu varsayımıyla hareket edelim. Sıfır olduğu zaman çözümleri bulamıyorduk çünkü. <laughs> Çözümler yok oluyordu. Orijin asimptotik bir karar, asimptotik kararlı olması için gerek ve yeter şart. Az evvel orijinin asim, asimptotik kararlı olması için gerek ve yeter şartlar ne demiştik? Lambdalar ya negatiftir ya da negatif reel kısımlara sahiptir. Bunu Routh-Hurwitz kriteriyle özdeşleştirdiğimiz zaman e, karakteristik polinom lambda kare eksi trace lambda artı determinant eşittir sıfır şeklindeydi. Bütün katsayılarının pozitif olması gerektiği sonucuna ulaşıyorduk. Dolayısıyla trace'i negatif, determinantı pozitifse lokal asimptotik kararlıdır. Eğer trace'i küçük eşittir sıfır, determinant sıfırdan farklı olacak demiştik. Trace'i küçük eşittir sıfırsa kararlı diyoruz. Dolayısıyla biz bu kararlılığı, kararsızlığı sadece karakteristik denkleme bakarak bulabiliyoruz. Ne zaman asimptotik kararlı? Trace'i negatif, determinantı pozitif ol, pozitif olduğunda asimptotik kararlı. Ne zaman sadece düz kararlı? Trace'i küçük eşittir sıfır, determinantı pozitif olduğu zaman da sadece kararlı diyoruz. Ne zaman kararsız? Trace'i pozitif veya determinantı negatif olduğu zaman da kararsız diyoruz. Sadece karakteristik denkleme bakarak yorum yapıyoruz. <laughs> Şimdi özel bir kriter vereceğiz. Genel lineer diferansiyel denklem sisteminde orijin için özel bir kriter vereceğiz. Ne için? Bu dört tipi için. Bu kararlı ya da kararsız yapıya, kararsız yapıya sahip olduğunda bu sıfıra sıfır orijin denge noktasına yaklaşma veya yaklaşmama biçimiyle ilgili node, saddle, spiral ve center'dan bir tanesi olacak şekilde bu dört tipi sınıflandıracağız. Daha sonra ne zaman node olur? Düğüm olur. Ne zaman saddle olur? Eğer olur. Ne zaman spiral olur? Ne zaman center olur? Ne? Bu denge noktası.
Denge noktası neydi? Orijindi. Orijin neydi? sıfıra sıfır nokta. Ne zaman bu sıfıra sıfır denge noktası node, saddle, spiral ve center olur. Daha sonra orijinin kararlı ya da kararsızlığı olarak bir sınıflandırma önceki sonuçlara uygulayacağız. Bu sınıflandırma şeması e, determinant sıfırdan farklı olmak üzere lineer sistemin denge noktası ya da sabit noktası için orijinin temel alan bir sınıflandırma şeması. A matrisi sıfır özdeğerine sahip olmaz, sahip değildir. Ne zaman? Reel özdeğerler, reel özdeğerler pozitif olup olmadığına ya da pozitif ya da negatif olup olmadığına ya da kompleks özdeğerlerin negatif reel kısımlara sahip olup olmadığına göre ne yapacağız? Bu özdeğerleri sınıflandıracağız. Daha fazla bilgi için farklı referanslara da bakılabilir. Şimdi biz neye bakıyoruz? Lambda kare eksi trace lambda artı determinant eşittir sıfır. Bu ne? Karakteristik denklem. Karakteristik denklemin kökleri neydi? Özdeğerleri veriyordu. Bu karakteristik denkleme bakarak özdeğerlerin node, saddle, spiral ve center'dan hangisi olacağıyla ilgili e, yorum yapıyoruz. Burada şimdi ikinci dereceden bir denklem olduğu için özdeğerler ne olabilir? Lambda özdeğerleri reel olabilir. Lambda özdeğerleri reel ve eşit olabilir. Reel eşit olabilir. Lambda özdeğerleri kompleks olabilir. Değil mi? Ya reel olur ya reel eşit olur ya da kompleks olur. Yani bu durumlara bakarak bu node, saddle, spiral ve center'ı sınıflandırmasını yapalım. Lambda bir ve lambda iki eigen değerleri bu karakteristik denklemden elde edilen eigen değerlerin reel olsun. Bu lambda bir ve lambda iki eigen değerlerine ait öz vektörler V bir ve V iki A V eşittir lambda V denkleminden, A V eşittir lambda V denkleminden elde edilen öz vektörler. <laughs> Bu öz vektörler orijinden orijine doğru veya orijinden uzağa doğru çözümlerin seyahat ettiği yönleri verir. Örneğin eğer lambda bir pozitifse çözümler V bir boyunca seyahat edecektir. Ama nereye? Orijinden uzağa doğru. Lambda bir pozitif olduğu için orijinden uzağa doğru seyahat, mesela orijinden uzağa doğru seyahat edecektir. Eğer lambda iki negatifse çözümler V iki boyunca hareket edecek ama orijine doğru hareket edecektir. O zaman genel çözüm, genellikle çözümler bir yön boyunca seyahat edecektir. V bir ve V iki öz vektörlerin lineer kombinasyonu olan bir yön boyunca seyahat edecek. Orijin bu durumda reel olma durumunda ya düğümdür ya da eğerdir. Dolayısıyla lambda eğer reelse ne olur? Ya bir düğüm oluşur ya da bir saddle Eğer noktası oluşur. Ne zaman düğüm oluşur? Her iki özdeğer aynı işaretli, birbirine farklı ya da eşit olabilir. Aynı işaretliyse ya ikisi de negatif ya ikisi de pozitifse. İkisi de pozitifse ne oldu? Kararsız düğüm oldu. Bakın buradaki gibi eşit de olabilir. İkisi de negatifse kararlı bir düğüm oluştu. Orijin düzgün veya düzgün olmayan olarak sınıflandırılabilir. Dedik ki lambda bir ve lambda iki özdeğerleri aynı işaretli, birbirine eşit ya da farklı olabilir. Ne zaman düzgün bir noddur, düğümdür? Bu özdeğerler eşit ve iki lineer bağımsız öz vektör varsa eşitlik durumunda düzgün, yani lambda bir eşittir lambda iki küçüktür sıfır veya sıfırdan büyük lambda bir eşittir lambda iki. Yani bu özdeğerler eşit olduğu durumda e, düzgün nod. Eğer özdeğerler birbirinden farklıysa lambda bir lambda iki küçüktür sıfır veya sıfır lambda bir lambda iki birbirinden farklı ve aynı işaretliyse burada improper node, düzgün olmayan node olarak sınıflandırılır. Bir improper node, düzgün olmayan node'a farklı isimler de verilir. Aynı zamanda bir yıldız noktası, star point, star point veya star çözüm, yıldız çözümü <laughs> olarak sınıflandırılabilir. Bu son isim için sebebi aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Biraz sonra o şekilleri inceleyeceğiz. Mesela şuradaki şekiller için incelendiğini ifade ediyor. Bunları göstereceğiz. Çözümler tüm yönlerden orijine yaklaşır. Improper node, yani düzgün olmayan düğüme baktığımızda çözümler ne yaptı? Tüm yönlerden orijin noktasına yaklaşmış oldu. Mesela bu kararlı bir improper node. Düzgün olmayan node. Bu da kararlı bir improper node. Bakın ne yaptı? Bütün oklar, çözümler ne yaptı? sıfıra sıfır denge noktasına yaklaştı. Burada sıfıra sıfır denge noktasına yaklaştı. Ne yaptı? Bunu aynı zamanda bir yıldız çözümü veya yıldız, yıldız düğümü adı da verilir. Yıldız noktası adı da verilir. Dejenere node da aynı zamanda dejenere node kelimesi de aynı zamanda bu node için kullanılır. İki eigen değer, A matrisinin iki eigen değeri eşit olduğunda. Eşit olduğu neydi? Proper node'tu. Bunun diğer adı da dejenere node.
Dejenere düğüm olarak da adlandırılır. Bunun içinde şekil dört birde e, improper node sol üst sol köşede iki farklı eigen değer için bunlar dejenere değildir. Dejenere node'a bakarsanız bakın bu kararlı proper node. Bu aynı zamanda dejenere noktasıdır. Burada lambda bir ve lambda iki eigen değerleri birbirine eşit. Ya ikisi de negatif. Burada kararlı olduğu için negatiftir. Bunun kararsız olması ise bu iki eigen değer birbirine eşit de pozitif olduğu durumdur. Bu node'da ise lambda bir ve lambda iki eigen değerleri birbirine farklı ve sıfırdan küçük kararlı olduğu için yani e, sıfırdan büyük olduğu zaman da kararsız node olarak isimlendirilir. Benzer şekilde lambda bir ve lambda iki eigen değerleri birbirinden farklı ve ikisi de sıfırdan küçük olma durumunda ya kararlı e, improper node ya düzgün olmayan node ya da e, diğer nokta yıldız çözümü, yıldız noktası adında da verilir. Eğer bu eigen değerler birbirine eşit olduğu zaman da dejenere node veya e, düzgün node olarak da isimlendirilir. Aşağıdaki şekillerde gözükmektedir ama bu iki node birbirinden sol üst köşede dejenere node olarak farklılık gösterir. Eğer bir tane bağımsız eigenvektör varsa sadece bu da ne? Eşitlik durumunda, eigen değerlerin eşitlik durumunda dinamikleri bir center'da gösterilmiştir. Saddle'a geçelim. Saddle'dan ise şimdi node'da neydi? Birbirine eşit ya da farklı aynı işaretliydi. Saddle'da ise birbirinden zıt işaretli. Ya zıt işaretli olduğu zaman bizim eigen değerlerin durumuna göre kararlılık ya da kararsızlığı şöyle ifade etmiştik Routh-Hurwitz kriterine göre. Ya reel kısmı negatif ya da komplekssel reel kısmı negatifti demiştik. Burada garanti neydi? Ee, öz değerlerden biri pozitif, biri negatif çıkacak. E o zaman burada saddle durumu her zaman kararsızdır. Saddle her zaman kararsızdır. İki eigen değer zıt işaretliyse burada bir saddle, bir e, eğer noktası oluşur. Burada her zaman kararsız olacak. Bakın burada saddle'ı göstermiş. sıfıra sıfır noktasından bakın oklar uzaklaşmış. Saddle. Saddle durumu nasıl elde edildi? Lambda bir, sıfır, lambda iki olacak şekilde iki eigen değer zıt işaretli olduğu zaman da saddle elde edildi. Eigen değerlerin kompleks olması durumunda ise spiral ve center oluşur. Kompleks olma durumlarını inceleyelim şimdi. Ne zaman kompleks oluşur? Kompleks eigen değer oluşur.
Lambda kare eksi trace lambda artı determinant eşittir sıfır denkleminin diskriminantı b kare eksi dört a c. Trace'in karesi eksi dört tane determinant. Eğer diskriminant sıfırdan küçük olursa kompleks eigen değerler oluşur. Bunlar da birbirine eşleniği şeklinde ifade edilir. B sıfırdan farklı olması lazım. Çünkü i'nin katsayısı de, e, diskriminant sıfırdan küçük olduğu için mecburen farklı olması lazım. Çözümler dx bölü dt eşittir ax lineer sistemi için çözümler kosinüs ve sinüs fonksiyonlarının çarpanlarını içerecek şekilde ifade edilir. Çünkü neydi? E üzeri E üzeri a artı a artı ya da eksi ib şeklinde ifade ediliyor. Buradaki çözümlerde neydi? E üzeri at çarpı c bir çarpı kosinüs bt artı c iki çarpı sinüs bt şeklinde ifade ediyorduk çözümleri. A negatif olması durumunda. Ne demek A'nın negatif olması durumu? Ee, bizim buradaki lambda köklerimiz A artı eksi I B şeklindeydi. A neydi? Özdeğerin reel kısmı A'ydı. Özdeğerin sanal kısmı, imajiner kısmı ise B ile gösteriyorduk. Kararlılık için A'nın negatif olması gerekiyordu. A negatifse çözümler E üzeri A T ve B ya da E üzeri A T kosinüs B T ve E üzeri A T sinüs B T ile ifade edilen çözümler spiral olur. Orijinden uzağa spiral olur. Zaten kararsız olduğunu göster söylemiştik. Orijinden uzağa doğru spiral bir şekilde içe doğru gider. Buradaki şeklimize bakalım. Spiral şeklimize bakalım. Bakın burada kararlı spiral var. Ee, bizim burada ifade ettiğimiz kara, kararsız spiral, orijinden uzağa doğru giden spiral, kararsız spiral var. Peki bu nasıl oluşur? Bu eigen değerler lambda eşittir A artı I B şeklinde oluşan bunun reel kısmı nedir? A idi. A negatif olduğu zaman bakın kararlı bir spiral. Ne yaptı? Çözümler içeriye doğru ok yönünde hareket ediyor. Bir spiral olarak hareket ediyor. Daha da devam ediyor. Değil mi? Ok yönünde hareket ediyor. Eğer A sıfırdan büyükse gene spiral oluşur ama bu durumda kararsız spiral oluşur. A sıfırdan büyükse de spiral oluşur ama orijinden uzağa doğru giden spiral. A sıfırdan küçükse orijine doğru, A sıfırdan büyükse orijinden uzağa doğru olacak şekilde. Tekrar şeklimize dönelim. Bakın burada A sıfırdan küçük orijine doğru. Diğer ters durum ne olacak? Gene spiral oluşacak. Bu sefer ok yönümüz ne olacak? Orijinden dışarı doğru olacak, değil mi? Orijin noktasından dışarı doğru. Bu durumda da ne? Reel kısmı sıfırdan büyük olduğu durumda oluşur. Neymiş? Node ya da saddle oluşması için eigendeğerler reel olmalı. Spiral ya da center olması için eigendeğerler kompleks olmalı.
Ve en son olarak da center'ı tanımlayalım. Ne zaman center oluşur? Ne dedik? Lambda eigen değerleri A artı ya da X eksi I B şeklinde. Burada kompleks eigen değer olduğu için B sıfırdan farklıydı. Eğer bunun reel kısmı olan A sıfıra eşitse bu durumda orijin döngüsel bir durumda olur. Kapalı bir eğri. Kapalı eğriler ve döngüsel olacak şekilde. Dolayısıyla orijin bir spiral olarak sınıflandırılır ya da e, bir odak noktası olarak sınıflandırılır. Eğer A sıfırdan farklıysa e, bir center A sıfırsa spiral ya da odak olur. Gene spiral oluşabiliyor. Spiral ya da odak oluşuyor. Ne zaman bakın center dedik, eigen değerler saf bir şekilde görünür. Yani A sıfırsa center oluşur. Burada halka halka olacak. Yani buradaki bizim eğrilerimize baktığımız zaman ne zaman bir center oluşur? Hemen gösterelim. Bakın center oluşuyor. Ne yaptık? Burada ne? A sıfıra eşit olduğu durumda spiral ya da center oluşurdu. A sıfıra eşit olduğu durumda bakın burada halka halka döngüsel bir dairesel bir halka halka olacak şekilde bir merkez center oluşur. Toparlayalım. Bir spiral oluşur ya da bir odak oluşur. Ne zaman? A sıfırdan farklıysa. Sıfırsa ne oluşur? Bir center oluşur. Şekilde gösterelim. Şekilde gösterelim. Bakın spiral ya da biz buna diğer adı da odak diyoruz. Reel kısmı negatif ya da reel kısmı pozitif olduğunda bir spiral ya da odak oluşur. Tabii ki kararlı ya da kararsız diye kendi arasında ayrışır. Ne zaman center olur? A sıfıra eşit olduğu zaman center oluşur. A sıfıra. Neyin A'sı? Biz lambda eigen değerlerini A artı ya da eksi I B şeklinde vermiştik. Bunun reel kısmı sıfır olduğunda ise center oluşur. <laughs> Bir node, bir düğüm ya da bir spiral. Node ne zaman oluşuyordu? Eigen değerler ikisi de aynı işaretli olduğunda küçük eşittir lambda iki küçüktür sıfır veya lambda bir e, sıfır lambda bir eşittir lambda iki olduğunda bir node ne zaman spiral oluşuyordu? A artı eksi I B olduğunda ve A sıfırdan farklı olduğunda bir spiral oluşuyordu. Bir düğüm veya spiral e, kararlı olabilir veya kararsız olabilir. Asimptotik kararlı veya kararsız olabilir. Neye bağlı olarak? Öz değerlerin negatif ya da pozitif olup olmadığına göre. Ama öz değerler e, spiralde negatif ya da pozitif değildi, kompleksti. O zaman da reel kısmına bakıyorum. Reel kısmının pozitif ya da negatif olup olmadığına göre kararlı ya da kararsız olur. Ama bir saddle Saddle ne zaman oluşuyordu? Lambda eigen değeri iki tane vardı. Zıt işaretli olduğunda saddle oluşuyor. İkisinin de negatif olma koşulunu sağlamıyor otomatik. Her zaman kararsızdır. Bir center ne asimptotik kararlıdır ne de kararsızdır. Bir center nasıl oluşuyordu? Center e, lambda eigen değerleri a artı eksi i b şeklinde kompleks olduğunda ve a sıfır olduğunda biz burada ne diyoruz? Negatif mi pozitif mi? Hiçbiri değil. Dolayısıyla ne asimptotik kararlı ne de kararsız diyoruz. Bir center nötral kararlı olarak da isimlendirilir. Hani pozitif olmadığı garanti olduğu için nötral kararlı, yani işaretsiz kararlı olarak da isimlendirilebiliyor. Aşağıdaki örnekte bu A matrisini, katsayılar matrisini vermiş. Aslında bu diferansiyel denklem sistemini yazacak olsak bunu ne yaptık? X, Y ile çarptık. Eksi Y, Y üssü x olacak şekilde bir sistem verilmiş. Bunun katsayılar matrisi, bakın burada x'in katsayısı sıfır, y'nin eksi bir, x'in bir, y'nin sıfır olacak şekilde verilmiş. Önce ne yapıyoruz? Bunun eigen değerlerini bulalım. Eigen değerleri lambda kare eksi trace'i, köşegen elemanlarının toplamına bakıyorum sıfır artı determinant sıfır eksi eksi bir artı bir eşittir sıfır. Lambda eigen değerleri artı eksi e, i olacak şekilde eigen değerleri bulduk. Bakın bu artı eksi i değil mi? Kompleks eigen değerleri var ve bunun reel kısmı reel lambda eşittir sıfır olduğu için burada ne var? Bir center var. Değil mi? Dairesel bir durum var. Center var. Gerçekten de ne yaptık? Biz çözümlerin denge noktasına yaklaşıp yaklaşmayacağı hakkında ya da ne şekilde yaklaşacağı, nasıl bir şekil izleyeceği ile ilgili yorum yapıyoruz. Denge noktasının yorumunu yapıyoruz. Dolayısıyla sadece lambda eigen değerlerine bakarak diyebiliriz ki burada center var. Yani nötral bir şekilde karar, kararlı ya da asimptotik kararlı diyemeyiz, kararsız da diyemeyiz. Nötral kararlı diyebiliriz. Bunu gerçekten bu diferansiyel denklemin çözümünü alarak da bulabiliriz. Bu diferansiyel denklemin çözümünü alacak olsak e, y üssü dy bölü dx eşittir eksi x bölü y olarak veririz. Bu, bu birbirlerine oranladığımız zaman, birbirlerine oranladığımız zaman bu şekilde ifade ederiz. Bu değişkenden ayrılabilen bir denklemdir. Y dy eşittir eksi x dx'tir. Her iki tarafın integralini aldığımızda y kare bölü iki eksi a, diğer tarafa attım artı x kare bölü iki eşittir c şeklindedir. Burada zaten dikkat ederseniz burada bir çember denklemi vardır. Fark ettiyseniz bir çember denklemi oluşur. Bu son denklem zaten bir dairedir. Orijini temel alan bir çember şeklindedir. Çözümler E, saat yönünün aksine bir yönle orijin çevresinde döngüsel olarak devam eder.
Aşağıda farklı bir örneğimiz var. sıfıra bir, bire sıfır olarak vermiş. Lambda kare eksi trace zaten sıfır. Eksi bir eşittir sıfır şeklinde. Lambda kare eşittir bir. Lambda eşittir artı eksi bir. Artı eksi bir olması ne demek? Reel ve zıt işaretli olması demek. Bu da burada ne oluşurdu? Bir saddle oluşurdu. Saddle'da garanti neydi? Kararsızdı. Gerçekten de bu diferansiyel denklemin az evvelki ifade ettiğimiz şekilde çözümünü alacak olsak y kare bölü iki eksi x kare bölü iki eşittir c'dir. Bu son denklem bir hiperbol denklemidir. Hiperbol denkleminde orijini orijinde merkezi ile bir hiperbol denklemidir ve aşağıdaki şekilde de gözükmektedir. Şeklimiz de burada ifade edilmekte. Kararsız olduğu da ok yönlerinden gösterebiliriz. Bakın merkezi burada. Bu bir hiperbol denklemi. Bakın bu hiperbol denklemi. Dolayısıyla orijinden uzağa doğru seyahat eden bir denklem boyunca ifade, şey, grafik boyunca ifade edilebilir. Son örneğimize bakalım. bire sıfır sıfıra üç olarak vermiş ve buradaki eigen değerler lambda eksi bir ve lambda eksi üçten A'nın öz değerleri lambda eşittir bir ve lambda eşittir üçtür. Burada her ikisi de aynı işaretli değil mi? Burada ne var? Bir düğüm var, bir node var. Birbirinden farklı olduğu için de e, improper node var. Kararsız bir düğüm var. Çözümleri aslında biz buradaki diferansiyel denklemi şöyle yazarak çözümleri de bulabiliriz. Eee X üssü eşittir. Bakın burada sadece x gelmiş. Y üssü eşittir. Burada sadece üç y gelmiş. Birbirlerine oranlayarak da bulabiliriz. Dy bölü dt eşittir üç y'den. üç y bölü x'ten. Ee, e, dy bölü üç y eşittir. İşte özür dilerim, birbirinden oranladık, dx geldi. Dx bölü x. Her iki tarafın integralini alarak çözümlere ulaşalım. Ayırdık. Y üzeri bir bölü üç eşittir x kere c olacak şekilde bir eğri oluştu. Yani bu ne bizim çözüm eğrimiz. Y ve x, y, y'nin x'e göre ifadesi verilmiş. T bağımsız değişkeni yok ettik. Çözüm eğrisini düzlemde ifade edebiliriz. Ki zaten xt çözümümüz, buradan bulduğumuz çözümümüzü e, direkt kendi kendilerine de yapabilirdik. Yani ayrı ayrı biz y x'e göre yaptık. Yani x üssü eşittir x'te aslında bu dx bölü dt eşittir x, dx bölü x eşittir dt'den değişkene ayrılabilen bir denklem. Ln x'ten x eşittir e üzeri, değil mi? Ln x'ten x eşittir e üzeri t olacak şekilde. Diğeri de e üzeri üç t olacak şekilde benzer şekilde bulabiliriz. bire sıfır sıfıra bir bizim e, öz vektörlerimizi veriyor. Başlangıç koşullarda x sıfır y sıfır olacak şekildeki bizim çözümümüz bu. Bunları dağıtarak da ne diyoruz? x sıfır e üzeri t, buradan sıfır geldi. Xt eşittir x sıfır e üzeri t, yt eşittir y sıfır e üzeri üç t olacak şekilde çözüme de ulaşmış oluruz. Ve çözümle ilgili ne diyebiliriz? Sadece bakın çözüme bakmadan Özdeğerlerin bir ve üç olmasından burada bir e, düğüm olduğunu söyleyebiliriz. Kararsız bir düğüm vardır.